XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda bazı insanlar cennete gider, bazıları ise cehenneme gider. Ve bunu belirleyen şey ise hayatlarında yaptıkları davranışlardır. Ve biz de bu oyunda insanların hayatını göreceğiz ve onları yargılayacağız. Onları hayat tarzlarına göre cennete veya cehenneme yollayacağız. Cennet Cehennem oyunun ilk bölümünü çok sevmişsiniz. Deli gibi like atıp abone olmuşsunuz ve yanındaki zil tuşunu da açmışsınız. Ve ben de o yüzden ikinci bölümü çekiyorum XO Ailesi. Eğer aynısını bu videoda yaparsanız bir sonraki bölümde hemen gelecek.
Benim suçum yok lan. Benim suçum yok.
Lan dur bir sakin ol, daha yargılamadım bile ya.
Yargılama zaten yine gerek yok. Bak benim suçum yok, ben sana söylüyorum. Hiç gerek yok yargılamaya falan.
Yok öyle olmaz, benim yargılamam lazım yani. Senin bir hayatını göreyim, sen iyi bir insan mıydın, kötü müydün, ne yaptın? Sokak köpeklerine yemek mi verdin yoksa onları dövdün mü? Ona göre işte cennete veya cehenneme koyacağım. Canın ne isterse artık.
Ne? Anam öyle bir şey mi varmış ya? Bak bir şey diyeceğim. Seninle anlaşalım. Ben sana şöyle güzelinden bir bak böyle. Mis gibi tertemiz 3 paket çikolata vereyim. Sen beni yolla cennete, olur mu?
Dur bakayım, güzel bir teklif gibi. 3 paket çikolata diyorsun, doğru mu?
He doğru doğru, bak iyi düşün. Gelmez bir daha böyle teklif.
Gelmez diyorsun böyle teklif. Oğlum bak seni direkt yollarım cehenneme, görürsün lan. Çakal mısın lan sen?
Ya abicim bak sen beni dinle.
Sus! Bak şaplığa vururum kafana, sonra seni cehenneme fırlatırım lan böyle.
Tamam abi tamam, sustum.
Şuna bak ya.
Hemen diyor yok beni yargılama, yollama.
Kesin bak çok kötü bir şeyler yaptı bu. Hemen bakayım. Yargılamak için dokundum lan. Anam boksörmüş lan bu, resme bak. Ne diyor? Maçtan önce rakipleriyle ağız dalaşı yapar. Hem yani rakiplerine böyle kötü laflar söylüyor. Bu güzel değil yani. Tamam, cehennemlik olarak 3 puan. Hani çok değil bak. Sonra ne yapmış bakayım? Aha, arı yer diyor. Anam oğlum manyak lan bu. Adam bildiğin arı yiyor lan, şuna bak. Ayağında da şey var böyle, balları almış böyle, kovanı almış koymuş oraya. Arıyı ağzına atıyor löp löp. Manyak lan bu. Tamam bak buradan sana böyle temizinden bir 7 cehennem puanı verdim lan. Hadi bakayım. Evet şimdi boksör kardeş, bakıyorum da senin puan durumuna. 0 puan cennet, 11 puan cehennem diyor bak. Nasıl 11 oldu bilmiyorum ama hesabını tamamen yapamadım. Acaba elim falan mı kaydı ama neyse 11 olmuş. O yüzden seni ben yolluyorum artık cehenneme.
Yok yok bak yollama, dur dur dur, yollama lütfen.
Ne oldu lan, ben çikolata falan vereceğim.
Yok bak bu sefer özel teklifim var. Bir kavanoz milkshake.
Anam.
Milkshake mi?
Yok yok olmaz. Beni bunlarla alt edemezsin lan, yürü git cehenneme.
Hayır hayır.
Hop gitti bak cehenneme, güzel. Çakala bak. Bu neymiş? Benim cehennemim burası. Anam benim cehennemim mi var lan burada? Çok garip. Bu kilidi açtım. Bunu da açtım. Ana Harry Potter'la polis burada bak. Ne diyor şimdi? Ruhları ve bedenleri eşleştir. Annem bunlar Spider-Man'e Batman'den. Tamam Batman'i alayım. Al ruhuna koydum seni. Spider-Man hazır mısın oğlum?
Hazırım abi, koy bakayım benim ruhumu ya. Ruhsuz kaldım burada. Kurudum resmen.
Tamam sakin ol ya, bak buradayım ben.
Hemen sana ruhunu bedenini veriyorum anında bak. Hop birleştirdim, hadi git oğlum. Çok iyisin işte bu. Hop gelsin bakalım buradan paralar. Evet şu anda 700 liramız oldu bile, harika. Annem sen kimsin lan?
Hey ben galiba yolu karıştırdım da.
Yolumu karıştırdın. Galiba öbür dünyaya giden yolu karıştırdın çünkü şu anda tam olarak böyle araftasın yani. Senin için şu anda yargı zamanı. Cennet veya cehenneme gideceksin. O yüzden karıştırma gibi bir şansın yok bence.
Yok yok ben karıştırdım bence. Siz beni geri yollayın, ben gideyim tuvalete.
Yok öyle bir şey yok.
Ben seni bir yargılayayım bakalım.
Yok yok bak yargılama hiç.
Bak hep böyle diyorsunuz, sonra yargılayınca kötü kötü şeyler buluyorum lan ben. Birinize çıkıp desin ki böyle beni yargıla lan desin böyle. Bu mudur lan?
Tamam lan yargıla beni. Ben zaten çok iyi birisiydim. <laughs>
Vay demek iyiyim diyorsun bak. İlk defa şu an duyuyorum böyle bir şey yani söylesi.
Herkes diyor yok beni yargılama, yok ben korkarım, yok rüşvet vereyim, çikolata vereyim.
Ama bak sen delikanlı çıktın galiba, bakalım. Umarım iyi birisindir.
Çok iyiyim ben, eminim bundan.
İyi bakalım hadi yargılıyorum. Aha bak ne diyor. Ulan bak da az önce övmüştüm, şuna bak. Aldığı kitapları asla iade etmez. Bak büyük suç. Kütüphaneden kitap aldıysan okuduktan sonra geri koyacaksın oraya. Çünkü başka insanların da okuması gerekiyor. Kütüphaneler bu yüzden var. Ve sen bunları iade etmeyerek şu anda bir sürü insanın öğrenme böyle eğitimini şu anda yok etmiş oldun. Utan lan kendinden. Puh. Manyağa bak şimdi. Ha buradan hadi kaç cehennem puanı? Bak 5 cehennem puanı verdim lan. Al. Ne diyor sonra bak, yalnızken gaz çıkarır. <laughs> Yani osurur demek istiyor. Evet yani halk dilinde osurmak yani gaz çıkarmak, osuruyor direkt. Yalnızken osuruyor normal bir şey. Herkes osuruyor yani, ben de osuruyorum yalnızken, o yüzden çok normal bence. Aramızda osurmayan var mı yalnız? Hepimiz osuruyoruz yani. O yüzden tamam sana buradan hadi bak birazcık cennet puanı verdim. <laughs> 1 puan hadi bin git. Sonra bak ne diyor, Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. <gasps> Bu bir suç değil mi lan? Yani Çin lokantasında sushi yerken çubuk yerine sen çatalla mı yiyorsun? Bu büyük bir suç.
Sen de şu an ben bir böyle bir rahatlık, bir gevşeklik gördüm.
Ama bunun için şimdi cehennem puanı vermeye değmez bence. Bu çok kötü bir şey değil yani. O yüzden ne yapsam? Hadi bir cennet puanı veriyorum. Elimde olsa hiç vermezdim ama zorundayım, o yüzden veriyorum. Yaptığın çok güzel bir şey değil ama sonuçta insan nasıl yiyeceğini kendisi belirler. O yüzden buna karışamam. Hadi bir puan verdim bakalım.
Evet, evet doktor bey, ne oldu, durum ne?
Durum çok kötü hanımefendi.
Ne oldu?
O kadar emindiniz kendinizden ama siz de yani bir bok değmişsiniz. Bakın şuna, 5 cehennem puanınız var.
5 mi? Ama çok değilmiş ki bu. Peki cennet puanım kaç?
Evet şimdi 5 cehennem puanı deyince büyük ihtimalle siz cennet puanınız işte 6, 7, 10 falan sanmışsınızdır ama öyle değil.
Ne kadarmış peki?
2. Evet lanet olsun ki 2. Bu nedir ya? Bir insan hiç mi iyilik yapmaz? Yok osuruyormuşsun, yok Çin lokantasından çatalla yiyormuşsun.
Ya ama lütfen. Ben o çubukları sevmiyorum ya.
Tamam sıkıntı değil zaten ya. Ama özellikle kütüphanelerden kitap çalmanız hoş değil.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Harbiden lan bir daha yapmayacağım mı?
Yemin ederim bak bir daha asla yapmayacağım.
Aga be. Lan zaten bir daha yapamazsın ki. Öldün artık. Geberdin artık.
Ya, lütfen beni affedin ne olur, bir daha asla yapmam.
Bak bakayım buraya.
Hayır, hayır lütfen lütfen.
Tamam lan tamam dur, sakin ol bak.
Mükemmel cennet. Beni oraya koy lütfen.
Manyak sen, tam lan bak. Sana bir kıyak yapıyorum. Hadi git lan cennete.
Oley.
Yolladık ya, cidden yolladık cennete. Yani hak etmişti diyemeyeceğim ama işte merhamet ettim gitti bakalım. Şimdi sen kimsin lan?
Ha ben buraya takılmaya geldim ya.
Takılmaya mı geldin?
Ha baktım çok havalı bir yer. <laughs> Anladın mı? Hani havanın üzerindeyiz ya şu an. Bulutlar falan var.
Bak bak şakalara bak. Sen şu an gebermişsin, haberin yok bence.
Nasıl ya? Arkadaşlarım bana şey demişti ama. Uçaktan paraşütle atlayacağız böyle bulutların üzerinden falan diye.
Ana.
Aga be, üzüldüm lan şu an ben sana. Haberin yok galiba, o uçak düştü.
Nasıl düştü ya? Yani ben şu an geberdim mi ben?
He evet geberdin ama bak üzülme. Daha sen böyle havadayken gebermiştin böyle. Kalp krizi geçirdin, geberdin direkt.
Ana, demek o yüzden bulutların üzerindeyim ben. Paraşüt yaptığım için değilmiş. Geberdiğim içinmiş.
Aga be. Üzülme, tamam, sıkıntı yok. Şimdi ben seni yargılayacağım. Bakalım iyi bir insan mısın kötü müsün göreceğiz.
Bak ben yemin ederim çok iyiyim. Hiç yargılama gerek yok.
Hep bunu diyorsunuz lan. Yok yargılama, iyiyim. Yeter lan artık.
Yargılıyorum direkt.
Hayır hayır dur.
Tıkladım direkt. Bakayım neymiş? Aha. Ne diyor? Komik videolar yaparak insanları eğlendirir. Ana. Demek videolar çekiyormuş. Hem de komik. E ben de komik videolar çekiyorum, tamam. Sana buradan o zaman 10 cennet puanı veriyorum komik videolar yaptığın için. Çünkü insanlar gülüyor yani böyle. Bir sürü insan gülüyor, hepsi mutlu oluyor. Herkesin günü daha iyi geçiyor bu sayede. Bu çok güzel bir şey. Bir sürü insanı mutlu etmek çok güzel bir şey. O yüzden cennet puanları hadi verdim bakalım. Sonra ne yapıyormuş bakayım? Kötü rap müzik videoları yapar. Kötü rap müzik videoları. Yani tabii ki de güzel yapsan daha iyi olurdu ama ne yapalım? Sana bir cehennem puanı verdim bak. Sıkıntı yok. Yaptığı kötü bir şey değil ama gene de verebileceğim en düşük puan bu, o yüzden bunu verdim. Sonra bakayım ne yapmış? Vloglarından birinde uygunsuz görüntüler paylaştı. Oo bak. Ne yaptın lan? Çıplak mı gezdin? Ne yaptın? Nasıl bir video attı acaba? Kötü bu, güzel değil. Tamam, buradan sana 4 cehennem puanı verdim. Hadi bakalım.
Durum ne? Ne oldu? Cehenneme mi gideceğim yoksa?
Dur lan dur, sakin ol. Durum birazcık garip yani. 5 cehennem puanın var.
Oha! Cehenneme gideceğim. Neden?
Ama şanslısın ki 10 cennet puanın var.
Anam oley be.
O yüzden seni cennete yolluyorum, hadi bakalım.
Oley oley sonunda cennet oley.
Hadi bakalım. Bir kişi daha şu an cennete uğurladık. Evet XO ailesi. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a gidip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.